Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça lezzetli bir yemek tarifi vereceğim. Mantar sote yapacağız sizlerle birlikte. Mantar sote için malzemelerimiz yarım kilo kültür mantarı, 2 adet kuru soğan, 3 adet yeşil biber, 1 yemek kaşığı salça, 3 yemek kaşığı domates konservesi, yoksa 2 adet domates kullanabilirsiniz. 2 veya 3 adet. 2-3 yemek kaşığı da sıvı yağ ve tuz kullanacağız. Öncelikle malzemelerimizi hazır edelim, doğrayalım. Yemeğimizin yapım aşamasına geçelim. Ben mantarlarımı temizledim, yıkadım. Şimdi mantarımı yemeklik doğruyorum. Şöyle şöyle doğrayabilirsiniz. İsterseniz küp küp doğrayabilirsiniz. Mantarlarımızı doğradım dilim dilim. Şimdi tencereye alıyorum. Tenceremizin altını açıyoruz. Mantarlarımız suyunu salıp çekene kadar, yumuşayıncaya kadar pişirmeye bırakıyoruz. Mantarımız pişerken biz de bir taraftan soğanlarımızı ve diğer malzemelerimizi hazır edelim. Şöyle soğanlarımızı küp küp yemeklik doğrayalım. Soğanımızı yemeklik doğradım. Biberleri de doğruyorum halka halka, ince bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi mantarlarımız suyunu saldı. Bu suyu çekinceye kadar pişireceğiz. Daha sonra soğan, biber ve diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Suyunu çekene kadar pişirmeye bırakıyoruz. Mantarımız kendi salmış olduğu suyu çekti. Çok az tabanında hafif suyu var. Bu aşamada üzerine soğanımızı ilave ediyoruz. Biberimizi de ilave ediyoruz ve soğan ve biberi de diriliğini kaybedinceye kadar mantarla birlikte kavuruyoruz. Şöyle bir hepsini karıştırdım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Hafif aralık bırakarak buharda pişmesini bekliyorum. Yumuşayıncaya kadar malzemelerimizi pişiriyoruz. Mantarımız suyunu tamamen çekti. Soğan ve biberi eklemiştik. Bunlar da hafif diriliğini kaybettiler. Şimdi üzerine sıvı yağımız vardı. Bunu ilave ediyorum. Biraz da yağla kavuracağım.
Şöyle biraz da yağla birlikte kavuralım. 1-2 dakika kavurmamız yeterli bu aşamada. Sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Yağla birlikte de kavurduk, soteledik mantarlarımızı ve diğer malzemelerimizi. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı salçamız vardı. Bunu ilave ediyorum. Salçayla birlikte de kavuralım. Salçamızı da kavurduk. Üzerine domates konservemizi ekliyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Tuzu yemeğimize göre ayarlayarak atıyorum. Çok az da karabiber ekliyorum. Şöyle biraz lezzet vermesi için serpiştireceğim. Ve en son hepsini karıştırıyorum. 1-2 dakikada domates sosu ve baharatlarla kavurduktan sonra suyumuzu ilave edip pişirmeye bırakacağız. Mantarımızın kapağını açalım. Şöyle bütün malzemelerle güzelce kavurduk. Artık suyunu ekleyip pişirmeye bırakacağız. Şöyle kenarda kaynamış olan suyumuz vardı. Bundan ekliyorum. Çok fazla eklemeyeceğim. Şöyle yüzüne kadar su ekledim. Kapağımızı kapatıp 1-2 taşım pişmeye bırakıyoruz. Mantarımız pişti. Şöyle bir karıştırıp altını kapatıyoruz. İlk sıcağı gittikten sonra servis edebilirsiniz. Ben sizlere göstermek için şöyle servis tabağıma alacağım ve servis için sunum yapacağım. Şöyle tabağımıza alalım. Mantar sotemiz pişti. Servis tabağımıza aldık. Şimdi servis etmek için tabağımızı süsleyelim. Mantar sotemizi tabağımıza almıştık servis için. Şöyle üzerine maydanoz yapraklarıyla süsleyebilirsiniz. Mantar sotemiz servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.